<clears throat> Latif Başkanım, Hak ve Özgürlükler Partisi olarak CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun helalleşme söylemini nasıl karşılıyorsunuz?
Şimdi aslında çok olumlu bir adım olarak görüyorum ben bunu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin son 6 ayda ülkenin temel sorunlarına karşı yeniden bir yapılanma, yeniden bir anlayış geliştirmek istediği kanaati var bende.
Evet.
Yani bazı tabuları yıkıp dolayısıyla ülke sorunlarının etrafından dönmekten ziyade onlara parmak basmak gibi bir eğilim geliştiğini görüyorum Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Bunu son derece olumlu karşılıyorum. Bunun ilk belirtisi son kongrelerinde Kürt sorununu çözmek istiyoruz demeleri, arkasından HAK-PAR olarak kendilerini bu konuyla ilgili ziyaret ettiğimizde de yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu konuda samimi kişi olarak samimi olduğu kanaati bizde hasıl oldu. Bu olumlu bir gelişmeydi. Biz de onun için gittik. İkinci adım Güney Kürdistan'daki meşru yönetimi ziyaret etmiş olmaları. Bu aynı zamanda oranın ilk defa Cumhuriyet Halk Partisi tarafından meşru bir bölge olarak görülmesi ve resmi ilişkiler düzeyinde temasların başlamasının bir işareti de bu da ikinci önemli olumlu bir adımdı. Geç de kalmış olan bir adımdı.
Evet.
Bu helalleşme meselesi bunlardan sonra geliyor. Aslında Türkiye'nin geçmişinde çok şey bir tarihi var. Yani çok dramatik bir tarihi var. Türkiye tekleşme ve dolayısıyla o tekleşmeyi de söylerken tabii ki tek ve milliden Türkiye siyaseti Türklüğü anlamaktadır. Tek ve milli demek Türk demek. Yani Türkiye'nin ağır basan bir sisteme, tekçi bir sisteme 1924'ten başlayarak tesis etmeye çalıştı bu sistemi. 1924 yılından sonra yani 24 Anayasasıyla birlikte resmi bir sıfat kazanan Türkçülük yaklaşımı, tekçilik yaklaşımı giderek Türkiye'de Türk olmayan kesimlere karşı biraz acımasız da davrandı. Biraz derken çok acımasız davrandı.
Evet.
En çok da Kürtler tehdit algısı olarak görüldüğü için bu politikalar Kürtleri tedirgin etti, Kürtleri tehcir etti, tedip etmeye çalıştı, katletti, işte bilmem iskana tabi tuttu, bilmem şart ıslahat planıyla, takrir-i sükun yasasıyla yüzlerce, burada uzatmaya gerek yok ama Kürtleri engellemek ve Türkleştirmek, Türklere entegre etmek ve o tekçi yapı içerisinde hapsetmek konusunda ciddi politikalar uygulandı. Keza son yıllarda Ermenilere, Rumlara ve Musevi cemaatlere, öteki etnik dinsel kesimlere karşı da böyle acımasız Bir politika, bir tekleştirme politikası yürütüldü. 1970'li yıllara kadar da bu böyle devam etti. Ama 1950'ye kadar bu sistem, adına Kemalizm dediğimiz resmi Türk devletinin, Türk egemen iktidarının veyahut da siyasetinin resmi kurumlaşma süreci tamamlanmış oldu. O da Kemalizmin zaferiyle sonuçlandı. Çünkü Kemalizmin kendisi tekçi bir zihniyetti, Türkçü bir zihniyetti, milliyetçi bir zihniyetti. Bu tesis oldu. Yani ülkenin her yerinde artık egemen hale geldi ve Türkiye çok uluslu, çok renkli, çok etnisiteli bir ülke olduğu halde dış politikada, görünümde ve meriyetteki yasalarla maalesef bu çok renklilik, çok seslilik yok edilerek tek sesli bir ülke görünümüne kavuşuldu.
Evet, başkanım, evet.
Şimdi 1924'ten son cümle, 1924'ten 1950'ye kadar bu politikaların tesis edilmesi ve ısrarla takipçinin olunması döneminde Cumhuriyet Halk Partisi iktidardaydı.
Evet.
Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi geçmişteki bütün bu kötü uygulamaların sorumlusudur. Dolayısıyla biz daha önceki açıklamalarımızın birinde de söylediğim gibi Cumhuriyet Halk Partisi bu mağdur edilen insanlardan özür dilemelidir.
Evet.
Dersim'den özür dilemelidir, Zilan'dan özür dilemelidir.
Tam da onu söyleyecektim başkanım. Yani size göre nasıl bir helalleşme olmalı? Mesela Şeyh Said, Seyit Rıza ve Said Nursi'nin mezar yerlerinin açıklaması helalleşmenin ilk adımı olabilir mi örneğin?
Şöyle, yani helalleşme deyince helalleşme yapılmıyor. Bir kere iade itibar yapılması lazım.
Evet.
Bu ne demektir? Yani geçmişte Kürt meselesine değindiği için bilmem politik olarak tekçiliğe, bu Türkçülüğe filan karşı durduğu için, çoğulcu sistemi savunduğu için bölücü, terörist ilan edilen, asılan, kesilen, öldürülen, katliama tabi tutulan kesimlerin hepsinin iadesinin, yani itibarın iade edilmesi lazım. Bu birinci adım. Bu çok önemli.
Evet.
İkinci adım Zilan Deresi'nde yapılan katliamdan ve Dersim'deki katliamdan dolayı Cumhuriyet Halk Partisi lideri bizzat özür dilemelidir. Üçüncüsü Seyit Rıza'nın, Şeyh Said'in, Said Kürdi'nin mezar yerlerini Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı döneminde, yani daha doğrusu onların bilgisi, yani devletin, çünkü Cumhuriyet Halk Partisi zihniyeti devletin zihniyetidir.
Evet.
Yani bugünkü mer'i devletin, yürürlükteki devletin temel esasını Cumhuriyet Halk Partisi atmıştır.
Evet.
Onların bilgisi dahilinde bu mezarlar bilerek kaybedildi veyahut da şey yapıldı. Yani yerleri bilinmiyor. Bir kere bu mezar yerlerinin Kürtlere bir söylenmesi lazım.
Evet.
Daha önemlisi Bu mezar yerlerini söylemeleri de gerekmiyor. Bu mezarların sahiplerine iade edilmesi gerekiyor. Yani iadesi şudur. Ailelere denilmeli ki buyurun mezarınız buradadır. İstediğiniz yere taşıyabilirsiniz, nakledebilirsiniz.
Yani mezar yerlerinin açıklanması, yani yerlerinin açıklanması gerek.
Birincisi bu. İkincisi gasp edilmiş olan temel hak ve hürriyetlerinin tanınması gerekiyor. Yani mesela Kürtler niye katliama uğramışlar? Yani kendi kimliklerinin korunmasını istemişler ama Cumhuriyet'le beraber Osmanlı döneminde kimlikleri korunuyordu, özellikleri vardı. Mustafa Kemal de Kürtlere söz verdi, özellik verecekti. Ama 1924'ten sonra döndü. Yani Kürtlere vermiş olduğu vaatlerden vazgeçti. Dolayısıyla Kürtlerin temel hak ve özgürlüklerini kısıtladı. Şeyh Said isyanı zaten buna bir tepkidir.
Evet.
Yani dolayısıyla temel hak ve hürriyetlerin iade edilmesi lazım yani Kürtlere. Üçüncü adım yani çok daha önemli, tevdi tedrisat yasasını Cumhuriyet Halk Partisi getirmiştir. Onun kaldırılması lazım. Yani o eğitimde birlik yasası özünde ana dilde eğitimi engelleyen en önemli anayasal engeldir.
Evet.
Bunu Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclise derhal bir önerge vererek bunun kaldırılması konusunda şey yapması lazım. Çaba göstermesi lazım.
Girişimde bulunması lazım.
Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki milli sözcüğünün kaldırılması, eğitimdeki tekçilik ve Türkçülük yaklaşımlarının yok edilmesi için çaba göstermesi lazım. Mecliste ana muhalefet partisinin istersen bunu yaparsın. Daha önemli bir şey, Kürtlerin yerleşim yerleri, Kürt coğrafyasındaki yerleşim yerlerinin adları bir kararname ile, kanun ile de değil bakın, bir kararname ile bir gecede değiştirildi.
Evet.
Yani Ahmet Diyarbakır oldu, bilmem Roha Urfa oldu, bilmem orası Cevlikken, bilmem Bingöl oldu, Antep, bilmem Maraş falan, bütün bu yerler, köyler, binlerce yerleşim yeri Türkçeleştirildi isimleri ve bakın bir kararname ile. Cumhuriyet Halk Partisi isterse bu kararnameye karşı kararnamenin geri alınması konusunda ısrarcı bir politika üretebilir, arkasında da durabilir.
Evet.
İşte bütün bunlardır helalleşme. Keza bu Kürtlerin cephesinde böyle. Ama Ermeniler ve Rumlar da çok mağdur edildi. Ermenilerin de adları, köyleri, Rumların da değiştirildi bu yasayla birlikte. Karadeniz'de Pontus köyleri vardı, Rum köyleri, Laz köyleri vardı. Bunların hepsinin isimleri değiştirildi. Ne adına? Teklik ve Türklük adına. Bunu kim yaptı? Cumhuriyet Halk Partisi iktidarları yaptı. O zaman iade edeceksin onun da hakkını, itibarını iade edeceksin. Rumlardan özür dileyeceksin 6-7 Eylül olayları için. Bilmem Ermenileri o kadar katletti. Gerçi Cumhuriyet Halk Partisi'nden önceki dönemlere dayanıyor. O Osmanlılar döneminde daha çok Ermeni tehcirleri oldu.
Evet.
Sonraki dönemler Cumhuriyet döneminde de oldu ama Ermenilerin de Rumların, Ermenilerin, Musevilerin, Yahudilerin, diğer dinsel azınlıkların da kısıtlanmış olan hakları ki bunların çoğu CHP iktidarı zamanında teklik adına kısıtlanmıştır. Bu haklarının iade edilmesi lazım. Helalleşme budur. Biz helalleşmeden bunu anlıyoruz.
Evet.
Yoksa gerisi propagandadır biliyorsunuz. Son bir cümle söyleyeyim.
Buyurun.
Siyaset sloganlarla yapılmaz. Siz slogan atıp siyaset yaptığınızı düşünüyorsanız güven kaybedersiniz. Yani kitleler sizin söylediklerinizin icraatını bekler sizden. Adım atmanızı bekler.
Evet.
Yoksa çıkmış parlak slogan at, ben helalleşmek istiyorum, elimi uzatıyorum 28 Şubat'a türbanlı kızlara falan filan. Bu memleketin en önemli sorunu, en büyük sorunu, bütün Türk siyasetini de çıkmaza sokan, dar ve kadik bir yola sokan, onu böyle inim inim inleten bir tek sorun var. O da Kürt sorunudur. Eğer Kürt sorunu çözülmüş olursa Türk siyasetinin de önü açılır. Öteki sorunlar kendiliğinden çözülür. Yani bu kısıtlılık Kürt sorununun çözümsüz kalmasından kaynaklanıyor.
Evet.
Çünkü Kürt sorunu çok devasa bir sorun. Çok büyük bir sorun. Yani bunun çözümü elbette ki zamana yayılarak yapılabilir. Cumhuriyet Halk Partisi bunu yapabilir. Biz HAK-PAR olarak bir Kürt partisi, Kürt tarafı olarak Kürt sorunun çözülmesinin taraftarıyız tabii ki. Aynı zamanda eğer Kürtlerle birlikte veya Kürt örgütleriyle birlikte bu böyle bir diyalog başlatacaksa biz aynı zamanda Kürtler adına bir tarafız da parti olarak. Hem taraftarız, onlar çözüyorsa taraftarız, destek oluruz. Onlar bizimle diyalog içerisinde daha demokratik, daha çoğulcu, katılımcı bir şekilde çözmek istiyorlarsa o konuda da muhatap ve tarafız.
Evet.
Bunu kendilerine söyledik görüşmelerimizde zaten.
Evet başkanım.
Şimdi buraya bir nokta koyacak olursak mesele şudur. Sloganlarla siyaset yürümez. Sloganların alevi kısa zamanda söner. Önemli olan helalleşmeden ne anladığınızı pratikte kanıtlamanız. Önemli olan Kürt sorunu benim sorunumdur. Ben bunu çözerim, siyasete alet yapmak istemiyorum demek değil. Önemli olan bu konuda adım atmaktır. Adım atacaksınız. Ben bu sorunu çözeceğim dediği zaman bir yerden başlamanız lazım. Doğru mu?
Evet, kesinlikle.
Biz söylüyoruz, çok basit. Parlamentoda çözülecek. İşte geçenlerde gene bir slogan attı. Biz HDP ile bunu parlamentoda çözeceğiz. Bunlar slogan düzeyinde kalan şeyler. Olumlu şeyler, toplumu rahatlatan şeyler, toplumun belki gerilimini, gazını alabilecek şeyler ama itibarınızı kaybettirir size. Kitleler bir anda umutlanır. Sizin bu sloganınıza karşı siz adım atmazsanız bir güvensizlik doğar, var olan potansiyelinizi de kaybedersiniz.
Evet başkanım.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin adım atması lazım. Helalleşmek slogan bazında doğru ama bu konuda adım atarsa, samimi işler yaparsa biz de kendilerini destekleriz.
Evet başkanım.
Alkışlarız yani.
Başkanım çok çok teşekkür ettim. Çok sağ olun. Bu yaptığınız değerlendirmeden bir özet çıkarıp haberi yayına verince linkini de sizinle paylaşacağım. Başkanım, Ben teşekkür ederim başkanım, zaman ayırıp değerlendirme yaptığınız için.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Çok çok teşekkürler. Çok sağ olun. İyi günler, hürmetler.
Linkini atın, biz de yayınlayalım.
Tabii ki efendim, tabii ki. Hemen ben yani haberi yayına verdikten sonra linkini sizinle paylaşacağım.
Umarım cevap verebildik.
Kesinlikle yani çok çok yani güzel söylediniz.